Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abonelere geçerli. Şimdi size sadece amin dersiniz. Sessiz bir köşede dinleyebilirsin. Ritüel duası: Ya Rabbim, kalbimdeki sıkıntıları, korkularımla, beni ailemle ve sınama ve sevdiklerimle, rahmetinle ve koru Ya Rabbim. Hayırlı kapılar aç, şifa, mutluluk, huzur, kalbimi sevgi ile, hayatımı bereketle doldur ve daima yanında sabit kıl ve amin. Bir de ve Allah için 7 defa Ya Vedud'de çekin, niyetinizi tutun ve dileklerin ne varsa tutun. Ama abonelere geçerli. Sadece siz amin deyin. Çünkü biz dua etmişiz, biz hazırlamışız, biz bunları hepsi sizin için.